Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezo Kar, bildiğiniz gibi ilk defa vlog çekiyorum. Becerebilecek miyim bilmiyorum, atabilecek miyim onu da bilmiyorum. TUNCELİ'ye gidiyoruz.
Sen makyaj çantanı koy.
Adı altında annemin mükemmel çöpleriyle <laughs> göz kamaştırıyor.
Evet. Ya.
<laughs> Mükemmel bir şekilde yola koyuluyoruz. İkinci kez gidiyorum bu sene çünkü vakalar çok artıyor ve İstanbul bir halta yaramıyor. O yüzden ee, iyi seyirler diliyorum. Merhabalar. Gel bakalım.
Amerika'ya gidiyoruz.
<laughs> Amerika'ya.
Miami.
Miami Beach'e gideceğiz.
Miami.
Hamile bebişi olacak. Simetrik sıçışım böyle <laughs> sanırım. Yüzme yerimize gelen keçiler göz kamaştırıyor. Ne ya? Evet, şimdi vlogumuza anneannemden habersiz bostana dalıp salatalık yeme merasimiyle devam ediyoruz. Gelin bakalım.
Ay, elim. Gördüğünüz gibi. İlk vlog deneyimi bu şekildeydi. Normalde eğitimle ilgili sürekli videolar çekiyorum ama bu sefer e, köye geldiğim <laughs> için ve bütün videoları da son zamanlarda burada çekeceğim için öylesine bir vlog denemesi yapmak istedim. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.